Ahmet yukarıdaki çitlerden herhangi üçünü kullanarak bahçesinin bir bölümüne üçgen şeklinde oyun alanı yapacaktır. Bunun için elindeki çitlerle denemeler yaparak üçgen oluşturabilen durumları inceliyor. Buna göre Ahmet kaç farklı oyun alanı oluşturabilir demiş. Şimdi öncelikle ben bunlarla oluşturabileceğim ihtimalleri yazayım. 8, 7, 15. Evet, bu üçünü kullandım. Sonra 8, 7 ve 2'yi kullanayım. 8, 7 ve 2'yi kullanayım. Bütün ihtimalleri, bütün çitleri yazıyorum. Ondan sonra 7, 15 ve 7, 15 ve 2'yi kullanayım. En sonunda arkadaşlar 8, 15 ve 2'yi kullanayım. Evet, bu başka üçgen oluşturamıyorum. Bunlarla yapacağım arkadaşlar. Çitleri her şekilde kullandım. Şimdi bunlar olabiliyor mu? Üçgen olabiliyor mu? Ona bakacağım. 8, 7 daha 15. Arkadaşlar üst sınır 15. Üst sınırla bu eşit olamazdı. Olmadı. Üçgen eşitsizliğinde bu kurala aykırı. Şimdi 8'den 7 çıkarsa 1 küçüktür x küçüktür 8, 7 daha 15. Bakın 2 bu aralıktadır. Bu oldu arkadaşlar. Buradan bir durum oluştu. Burada üçgen çizebiliyorum. Buraya geldiğimde bakın 7'den 2 çıkarsa 5 küçüktür x küçüktür 7 2 daha 9. Arkadaşlar 15 bakın çok sağ tarafta kaldı. Olmadı arkadaşlar. Buradan üçgen çizemiyorum. Buraya geldiğimde bakın 8'den 2 çıkarsa 6 küçüktür x küçüktür 8 2 daha 10. Yine 15 bu tarafta kaldı. Bakın aralığa gelmedi. Bu da olmadı arkadaşlar. Ne oldu? Bir tane durum oluşturabildim. Cevabım Adana.